Sayın Devlet Bahçeli birliği vurgulayan bir tweet yazdı şu şekilde. Birlik çeşmesinden içenler rahmete, tefrika zehrinden beslenenler azaba düşecektir. Mutlaka tarihin doğru tarafında duranlar kazanacaktır.
Güzel konuşmuş, veciz konuşmuş. Değerli bir insan Bahçeli. Başbuğ gibi o da çok oturaklı, aklı başında, makul bir insan. Rahmetli Başbuğ, ben bizzat gidip görüştüğümde baktım çok oturaklı bir devlet adamı. Çok çok şahsiyetli, bayağı aklı başında. Denge politikalarını çok iyi bilen. Mesela Ermenilere çok şefkatle yaklaşırdı. Ermenilere birleşmemizi isterdi. Bayağı nezih bir insan. Allah rahmet etsin.